Sahip Ata Külliyesi'ne 1279 tarihinde yapılan ve yapının doğusunda bulunan taç kapıdan girilmektedir. Daha sonra tonazlı bir geçitten külliyenin orta mekanına girilir. Orta mekan 8 köşeli olup ortada sekizgen ufak bir havuz bulunmaktadır. Birisi girişin karşısında ve diğer iki cephede olmak üzere toplam 3 tane eyvan bulunmaktadır. Mihrap bu üç eyvanlı yapının güneyindeki eyvandadır. Müzede Selçuklu dönemi, Beylik dönemi ve Osmanlı dönemlerine ait birçok eser sergilenmektedir. Bu bölümde Konya'da bulunan tarihi camilerden getirilen çeşitli yüzyıllara ait Kur'an-ı Kerimler, tefsirler, el yazmaları, halılar bulunmaktadır. Sahip Ata, Anadolu Selçuklu Devleti'nin son veziri olup Sahip Ata Oğulları Beyliği'nin de kurucularının da babasıdır. Tarihte Sahip Ata, Fahrettin Ali olarak bilinmekte ise de gerçek adı Ali bin Hüseyin el-Ha Ebu Bekir'dir. Anadolu Selçuklu Devleti'nin en karışık olduğu dönemlerde devletin işleyişinde söz sahibi olmuştur. Sahip Ata, hayatı boyunca mimarlıkla ilgilenmiş ve birçok tarihi eser bırakmıştır. Bunlardan en önemlisi Sivas Gök Medrese ve Sahip Ata Külliyesi'dir. Türbedeki iki farklı kitabeye göre Sahip Ata'nın ölüm tarihi birinde 1288, diğerinde 1285 yılı yazmaktadır. Bu bölümde Saksağanlar Camii'ne ait zikir tesbihi, maden eritme malzemeleri, salon saatleri, Piri Mehmet Paşa Camii'den getirilen Sakallı Şerif bulunmaktadır. Burada ise birçok camiden ve türbeden getirilen kapı kanatları, mozaik çiniler, kitabeler, padişahlara ait beratlar ve ferman, taş kitabeler, hat levhalar yer almaktadır.
Yine bu bölümde Konya'da bulunan tarihi camilerden getirilen Kur'an-ı Kerimler, rahle, rubi tahtası bulunmaktadır. Ayrıca Alaaddin Camii'den getirilen 17. 18. 19. yüzyıllara ait kilimler de sergilenmektedir. Farklı dönemlere ait şamdanlar, buhurdanlıklar, kandiller bulunmaktadır. Sahip Ata Türbesi'nin bulunduğu bölüm, Hankah yapısından biraz yüksekte olduğundan kısa bir koridor sonunda birkaç basamak ile çıkılmaktadır. Türbe bölümü çini bezemeli, geniş ve büyük bir sivri kemerle ikiye ayrılmıştır. Selçuklu dönemine ait bu şekilde detaylı ve çini sanatının tüm işlevliğini gözler önüne seren başka türbe yoktur. Sandukaların olduğu kubbeli bölümün iç çevresinde çini kaplı Türk üçgeni kubbesi geçişi dikkat çekmektedir. Türbede toplamda 6 adet yaldızlı çini işleriyle benzenmiş sanduka bulunmaktadır. En büyük sanduka Sahip Ata'ya aittir. Diğer 5 sanduka ise Taceddin Hüseyin Beyoğlu, Nasrettin Beyoğlu, Melike Hatun kızı Şemseddin Mehmet torununa aittir. Son sandukanın ise aileden birine ait olduğu düşünülmektedir. Sahip Ata Camii 12 ahşap direkle taşınan bir tavana sahip olup kıble duvarına dik 5 sahından oluşan kare planlıdır.
Kıble duvarı ortasında bir kısmı zemine gömülü mozaik çini tekniğinde yapılmış mihrap bulunmaktadır. Sahip Ata Camii taç kapısı bugün tek başına ve bir minaresiyle ayakta durmaktadır. Her iki yanı ana hatlarıyla simetrik olarak tasarlanan taç kapı, yazı şeridi, geometrik şeritler ve düğümlü silmelerden olan dikdörtgen çerçevelere sahiptir. Taç kapının batı kısmında 16 yivli gövdeye sahip sırlı tuğla süslemeli tek minare bulunmaktadır. Sahip Ata Camii taç kapısı tek minaresiyle dönemine özgün bir yapı niteliğindedir.